Sevgili izleyenler, bakın tarlasında kalan ürünleri hemşehrilerine bedavaya dağıttı. Kırıkkaleli çiftçinin belediye hoparlöründen yaptırdığı o davet anonsu sonrası o tarla akına uğradı efendim. Çoluk çocuk tarlaya gelenler o kalan ürünleri elleriyle topladılar ve evlerine götürdüler.
Evde buldukları boş poşet, leğen ve kovaları kapıp tarladaki bedava sebzeleri toplamaya koştular. Yahşihanlı bir çiftçi belediye hoparlöründen yaptırdığı anonslarla hemşerilerinin tarlasında kalan mahsulleri ücretsiz alabileceklerini duyurdu.
Vatandaşın bir tanesi sosyal medyadan tarlayı bırakıp gittiğini, vatandaşa toplamalar gerektiğini söylemiş.
Hoparlörden yükselen çağrıları duyan ya da çiftçinin sosyal medya paylaşımlarını görenler hemen tarlaya koştu.
Alacağını almış, gerisi burada kalmış. Yahşihan Belediyesi'ne anons etmiş. Domatesimiz tarlada kaldı diye millet de geldi burada topluyor.
Kimi çuvallara, kimi de kasalara doldurduğu sebze ve meyveleri araçlarına taşıyıp evine götürdü.
Geç abi.
Arabayı doldurduk. Kavun, karpuz, beleş.
Karpuz tarlasına da var.
Beleş olunca herkes gelir yani.
Patatesinden kavununa kadar pek çok çeşidin olduğu tarlaya ilçe sakinleri yoğun ilgi gösterdi.
Vallahi burayı bir ekmişler, toplamış, sonra ana sütmüş toplayın diye. İnsanlarımız topluyor patatesini, kavununu, karpuzunu.
Aileleriyle birlikte tarlaya gelenler hem bedavaya sebze meyve ihtiyacını karşıladı hem de güzel bir gün geçirdiler.
Sosyal medyadan duyduk biz de hani toplanacak diye, aslında salça yapmıştık. Hem de ne bileyim ev ekonomisine biraz katkı olsun. Biraz da böyle bir sosyal aktivite gibi bir şey oldu bu bize.